Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün efsane bir kapışma. Arkadaşlar Noob Pro Hacker yapıyoruz. Bunu çok seviyorsunuz biliyorum arkadaşlar. Şimdi Noob'larla başlıyoruz. Evet arkadaşlar bizim hırsız kuzenler bakın bak neler yapıyor.
Usta!
Ha bak bak hareketime bak, hareketime bak.
Bakayım hareketine ne yapıyorsun?
Oğlum ben acayip proyum lan bu işte var ya. <laughs> Baksana bütün kızlar bana aşık olacak. Aa kızlar da buradaymış ya.
He, ben getirdim ya, gelin size bir şey göstereceğim dedim. Ay ne kadar güzel attın öyle. Aşık oluyorum galiba. Usta sana mı aşık oluyor? Olamaz.
Herhalde oğlum, kim olan burada bir tek aşık olacak adam varsa o da benim oğlum. Aha, baksana abi tipime.
Evet. He, olmaz ya. Ben getirdim o kızları, ben getirdim ama olamaz ya.
Gele kızlar, bu uzun safları boş verin ya, gelin.
Sen görürsün. Bu taraftan çok üzüldüm ya.
Aa arkadaşlar Saftirik Uzun abiye üzüldüm ya. Anam iki tane kız gelmiş. Anam Saftirik Uzun abinin yanında geldiler. Oo bu bücürük patron var ya, bücürük patron. Sahtekar. Evet kızları tavlamaya çalışıyor. Bir de böyle bilardo bir hareket öğrenmiş. Onunla Saftirik Uzun abi gel bakayım. Al bakayım onu be. Al bakayım.
Aa, ya bak, aa ya bir şey söyleyecektim ya. Kustum sana da kustum.
Benle küsmene gerek yok. Ben şimdi sana yardım edeceğim. Evet. O kızlar senin arkadaşlarındı ya. Neden bu şey senin bücürük patronun, sahtekar patronun neden? Aha buradaymış lan o da. Biri benim hakkımda mı konuşuyor? Şşt lan. Nereye gitti lan o? Aa, şu tuzağı alayım şuradan. Anam hiç beni görmüyor ya. Anam bunun gözler gitmiş. Allah Allah. Burada bir koku alıyorum ya. Kim acaba? Lan bizim uzun saftirik mi acaba bırtladı burada? <laughs> Saftirik uzun abi bırtlamış. Evet şunu şuraya atayım da. Abi şu tuzağı niye doğru düzgün atamıyorum ya? Şuradan atayım. Şunu atayım tam arkasından gelsin. Oo. Lan becerik patron al bakayım bunu. Al lan. Abi bu tuzakları niye atamıyorum ben ya? Anam camı da kapattık. Allah Allah uzun. Oğlum gel lan. Gel bir şeyler içelim sonra bilardo maçı. Aa burada uzun, koş koş koş. Burada bir tane velet var. Koş onu yakalayalım.
Ben seninle konuşmuyorum usta.
Oğlum bırak. Küs olmanın zamanı değil. Şimdi bak No Pro Hacker kapışması var. Şimdi biz noob olmayalım hadi.
Ha, ne? Ne oldu usta? Kızlar gitti bana kaldın yine değil mi?
Aha arkadaşlar lan bu bücürük patron farkında. Kapışmanın farkında. Evet noobsunuz oğlum siz. Heh. Evet abi şimdi bunlar evet bilardo masasını bir şekilde bozmamız lazım abi. Şimdi tekrar hareket çektiğinde o bilardo topu kafalarına gelsin bir şey olsun. Aa burada aa orada ben ne görüyorum ya? Aa demir parçacıklı yay gibi şeyler görüyorum. Dur bakalım. Evet bizim şey nerede bilardo masası burada. Abi bu nasıl bozabilirim? Lan oğlum pencereler bir çekilin ya. Evet toplara bir şey yapamam ama şu deliklerine bir şey sokabilirim. Aa aklıma var ya acayip güzel bir plan geldi ya.
Usta!
Ha ne?
He, ben kovalıyorum bile, çoktan yakaladım.
Anam anam kaç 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 kaç.
Ya neye kaçtın ya?
Aa.
Allah Allah.
Saftirik uzun abi ben sana yardım edeceğim ya.
He, yardım edecekmiş tabi tabi.
Ya bir
Gel gel ben de sana yardım edeceğim. Gel ya, kaçma işte.
bak o kızlar seni beğenecek. Bak bücürük patronu beğenmeyecek. Ben yardım edeceğim tamam mı? Sen git hadi.
Ha, tamam o zaman ya.
Tamam.
Anlaştık tamam.
Tamam.
Zaten benim patron kuro kuro.
Ne? Lan biri benim... Lan kro ne demek lan, seni uzun var ya. Yakarım oğlum seni var ya, paramparça ederim.
Usta pro dedim pro.
He tabi tabi pro. Aferin lan. Ben proyum tabi. No olan sensin.
Kuro ya.
Pro ustasın sen.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlar kendi arasında kapışırken biz bir şeyler bulmamız lazım. Aa, burada ne var? Aa, burada bir bez var. Bunda bir şeyleri kur. Aa, burada da... Evet, metalleri kesebileceğimiz bir şey bulduk. Allah, bunlar hepsi bana saldırdı.
Usta! Usta!
Oğlum yakala şunu lan, bu evin içinde dolaşıp duruyor.
He, ben de onu diyordum sana, camdan çıktı, yakala kapıdan.
Oğlum hayalet oldu, uçtu gitti sanki ha. Aa, burada. Yok, burada. Burada gördüm sanki. Evet arkadaşlar, şu an troll.
Ne gördün ya?
Acayip trollüyorum. Buraya çıkamıyorum şu anda. Ayağım kaydı. Evet, burayı silmemiz gerekiyor abi, şurayı. Evet, çöp kutusunun üstüne silmemiz gerekiyor. Ulan burası leş gibi olmuş abi. Baksana hırsızlar bizim evimizi nasıl kullanmış var ya. Her tarafı mahvetmiş. Aha, burada yaylar var. Bunları kesmeliyim. İşte bu. Evet, bunu da bilardo masasının o topların girdiği deliğe sokacağım. Ve bu bücürük patron oraya bir top attığı zaman var ya, oradan bir fırlayacak.
He, sen görürsün usta.
Ne oldu oğlum lan? Lan oğlum kızlar gelecek oğlum, şimdi panik yapma, tamam mı? Şey yapma. Tamam, hallederiz hallederiz.
He, benim arkadaşım var, yeni arkadaşım.
Kim o lan?
Hiç kimse.
Aa arkadaşlar, anam burada ne güzel oyuncaklar var. Aa, Saftirik Uzun abi söyleyeyim gelsin burada oynasın ya. Aa, üzüldüm ona ya. <laughs> Şimdi abi elimdeki şeyi hemen bilardo masasını tekrar bulmam lazım. Nerede? Evet, nereye koyalım abi? Hangi köşeye koyalım? Şu köşeye. Heh. Şuraya yerleştirelim abi. Heh, haydi bakalım. Haydi bakalım şimdi bakalım bu bücürük patron görsün bakalım hareket çekmek neymiş bilardo masasında. Hey, ne yapıyorsunuz lan pis hırsızlar?
Ha, geldin mi? Ha, bana yardım edecektin değil mi arkadaşım?
Oğlum, oğlum ne diyorsun lan, saçmalama, o sana yardım etmez. O bizi mahvedecek oğlum, kızları elimizden alacak lan, çabuk lan yakala şunu Safet.
Yok usta ya, bana yardım edecek. Sevdim ben onu, sevdim. Arkadaşım benim o benim.
Arkadaşlar kaçmamız lazım, kaçtım. Oh, oh kaçtım ya.
Ha kızlar bakın kızlar. Usta hadi güzel at.
Oğlum, oğlum bakın bakın, dünyada benim kadar iyi hareket çeken yoktur abi bilardo masası benim.
Oo!
Ben proyum lan, proyum ben, efsaneyim lan.
Prosun pro. He usta prosun pro.
Bak bak topu gör. Bak kırmızıyı nasıl soktum ama kızlar görüyorsunuz değil mi? Ha?
He baksana ya.
<laughs> Dünyanın en iyi bilardo oyuncusuyum. Ne oldu lan?
Niye bir şey olmuyor ya?
Anam toplara ne oldu? Bir şey oldu.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki topun çıkma... Lan bir şey oluyor.
Ne oluyor usta?
Anam top fırlıyor.
Aa, top fırladı.
Hayır Allah o ne? Lan lan hayır hayır.
O işte arkadaşım beni kurtardı.
Evet arkadaşlar, ben kurtardım. Oğlum kimden bahsediyorsun lan? Lan kafamıza düşecek kızlar, kurtarın bizi.
Anam üstümüze düştü.
Allah!
Ay bunlar da ne böyle? Hiçbir iş yapamıyorlar. Üstlerine düştü. Gidelim biz buradan.
<laughs> Evet arkadaşlar.
He? Aa, şunu şöyle kıy. Anam! Hop! Ağaçları keseceğim. Aa, beni kovalıyor. Aa, halter gücü. Oha, bu ne kadar ağırmış böyle. He, hiçbir şey yapamıyorum ben ya.
Sevgilim bak sana laptop getirdim, oyun bilgisayarı.
Ha getir getir getir. PJ Games'i ele geçireceğim. YouTuber olacağım.
Ne? <gasps> Kulaklarıma inanamıyorum. Arkadaşlar bizim kanalımızı PJ Games ele geçirecekmiş. YouTuber olacakmış, hem de oyuncu YouTuber. Hayır olamaz, buna izin veremeyiz.
Gel buraya gel buraya. Ormancı olamadım. Sporcu olamadım. YouTuber olacağım.
Senden var ya hiçbir şey olmaz var ya. Ana düşünemiyorum.
Hey!
Arkadaşlar bizim kanalımızı ele geçirecekmiş, bunu engellememiz lazım. Evet burada ne var? Aa burada mavi bir tane cam mekanın içinde. Orada bir tane bilgisayar var, botlar var, garip garip şeyler var. Orayı açmamız lazım. Arkadaşlar böyle bir kabus olamaz. Evet Allah kaç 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 kaç.
Çok iyi, çok iyi. Şimdi herkes gel gel bir şey söyleyeceğim.
Şu pastayı alayım, pastayı.
Çok çok güzel bir sürprizim var sana.
Heh. Nereye gitti lan bu? Anam nereye kayboldu? Pastayı aldım kayboldu. Korktu. Evet.
Pasta atacakmış bana ha? Saklanayım şuraya.
Arkadaşlar demek ki bunun bu oyun bilgisayarı var, yeni almış. Evet onu hemen trollememiz lazım. Evet bakalım burada neler var. Burada bir tane resim var. Ana bu kim küçük. Lan bisikletin küçüklüğü mü yoksa? Aha burada bir tane bant buldum. Bu işe yarar mı acaba? Abi anahtar bulmamız lazım. Orada küçük bir laptop var. Acaba o mu? Allah geliyor lan bu.
Ne?
Neredesin? Gel gel.
Pastayı bıraktın mı?
Gel. Al bakayım, bıraktım pastayı.
Ya.
Heh yeme.
Ya.
Yala yala onları yala.
Tamam tamam.
Ekmek getireyim mi? Banar mısın? Evet kaç kaç kaç. Demek sen YouTuber olacaksın ha? Hem de PJ Games ele geçireceksin. Lan bizim abonelerimiz, arkadaşlarımız buna izin verir mi oğlum? Ben izin verir miyim saç? Sen var ya.
Verecekler, beni çok sevecekler. Seni hiç istemeyecekler.
Anam böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar öyle bir şey olur mu ya? Aha burada ne var ya? Bu ne? Kırmızı yastık mı? Dur. Elimde dursun bakayım, lazım olur. Aha bu ne abi? Bunu niye bırakmış ki bunu? Lan bu ne? Anam tuvalet leş gibi ama anahtar orada olamaz. Hayır kabus gibi sanki arkadaşlar. Anahtarı buldum ama lan tuvaletin içinde. Hii, ne yapacağım? Ne yapacağım? Anam bu da kırık. Aha bant almıştım. Hemen bunu tamir edelim. Evet koy şunu. Hemen bantlayalım abi şunu. Evet. Allah olamaz ya. İğrenç, üzerime su sıçratmayın bari. Allah'ım şu pisliğe bak ya. Scary Teacher ne kadar pis bir kadınsın ya. Hemen şunu.
Ha?
Uzak duracağım abi, uzak duracağım.
Ne?
He. Oh anahtar çıksın. Ha çıktı anahtar.
Bir şey mi dedin?
He bir şey dedim. Şunu hemen yıkamam lazım anahtarı. Oo yıkayayım şöyle. Ah, ulan var ya. Ay, ellerim var ya iyi dezenfekte etmem lazım ya. Baksana ne işlere girdik ya. Arkadaşlar evet kanalımızı çalmasın diye. Ve evet bunun YouTuber olmaması için var ya elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Evet. Evet.
Gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen oyunlarda? Söyle anlat bakayım. Ben şimdi oyun oynayacağım.
Sen var ya senin oynadığın oyunu bir kişi izlemez. İzler izler. Sevgilim var ya o keltoş şişko sevgilim var ya o izler sadece. <laughs> Bir de sen izlersen iki olur yani.
Dur dur, dolanıp geliyorum. Dolanıp geliyorum.
Aha arkadaşlar şu an. Evet o cam mekanı açmamız lazım. Acaba oyun laptopu burada mı ya? Evet evet. Lan, heh, açmışız zaten pardon. Bilgisayarı çıkardık. Ana bu oyun bilgisayarı değil ki, bu basit bir bilgisayar ya. Bir de üzerinde virüs falan var ha. Onun içinde virüs var. Dur aklıma değişik şeyler geliyor. Önce gerçek bilgisayarını bulmamız lazım. Aha onu virüsleyelim mi arkadaşlar? Oo şimdi aklıma geldi. O küçük bilgisayarda virüs var. Aha bunun şişko sevgilisi bir şey atmıştı elinde. Flash disk atmıştı. Nerede o? Enerji içeceğimizi içelim. Ağaçta galiba. Aha. Ha yastığı da buraya koyacakmışız ya. Oo sapan da var burada. Abi her şey yolunda gidiyor şu anda. <clears throat> Evet USB disk, flash diski şuradan alalım. Onun için virüs yükleyeceğiz. Aha buraya atmıştı o saftirik sevgilisi. He? Abi var ya. Biz efsane pro vitesini almışız yine var ya, süperiz. Şimdi bunu hemen alalım. <clears throat> Küçük bilgisayardaki virüsü buna yükleyeceğiz sonra.
Hay, efsane teacher olacağım. Efsane.
Efsane mi? Sen olsan olsan noob olursun ama senin hırsız kuzenlerin noob oldu. Sen biraz pro'ya daha yakınsın ama. Neyse bakalım. Aa hacker'a gideceğiz birazdan, hacker. Senin var ya abim var ya, abin Wilson amca, oraya gideceğiz ha. Şişt, gel gel. Abine bir şey söyleyeceğim mi? Selam söylüyor mu?
Abim mi?
He.
Boşver abimi. Ya Ama sen var ya.
Al bunu, pasta sen çok yiyorsun.
Az kaldı, az kaldı.
Ne az kaldı? Evet arkadaşlar hemen hemen gitmemiz lazım. Evet buna virüsümüzü yükleyelim hemen.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Ağlayacağım şimdi.
He söyle.
Senin hiç abonen yok.
Arkadaşlar ne diyor bu ya? Kafayı sıyırmış. Bunun var ya. Heh.
Çok az, çok az abonem var.
Evet arkadaşlar ne diyor? Çok az abonemiz varmış. Arkadaşlar şu an videoyu izleyip de kanalımıza abone olmayan varsa hemen abone ol tuşuna bassın. Bildirim zilini açsın. Evet Scary Teacher'ı böyle yüzünü kara çıkaralım. Hadi arkadaşlar. Hadi hep hemen abone olalım. Herkes hep beraber abone olur.
Ha, kara kara çıktı kara.
Olamaz. Yok yok ben arkadaşlar size güveniyorum ya. Evet şu an hemen abone oluyoruz arkadaşlar. Gel lan buraya gel. Al bakayım şunu. Bom! Gördün mü? O suratı kapkara oldu.
Aa, patladı.
<laughs> Evet abi şimdi gerçek laptopu bulmamız lazım. Nereye koydu abi bu gerçek oyun bilgisayarını ya? Acaba hangi odaya koydu? Aa tabii ki buraya. Daha önce... Aha. Aa şifre istiyor bu. Ulan şifreyi bilmiyorum. Abi koş. Şifre bir yerlerde yazıyordur. Koş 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 koş. Aşağı iniyorken bu. Nerede olabilir abi şifre? Bakalım burada mı? Müzik odasında olabilir mi? Olamaz. Burada bir şey var mı? Aa burada bir tane not. Bir şey var burada. Bu ne? Aa burada ne yazıyor? 0. Aha bunun doğum tarihi yazıyor sevgilisinin. 06. Ne doğum tarihi pardon bir şey yazmış. Yok. Scary Teacher'ın doğum gününü 06.06.2020 şifresi bu demek ki. Vay. Sevgilisinin doğum gününü kutlama kartı koymuş buraya. Kesin de var ya bilgisayarın şifresi odur. Hemen gidelim abi. Evet. Bu işi birazdan arkadaşlar var ya tereyağından kıl çeker gibi çocuk oyuncağı. Hemen hemen koyalım abi 06.06.2020. Kendi giriyor zaten şifreyi. <laughs> Evet. Şimdi virüsümüzü yükleyelim abi. Flash diski tak abi. Aşağıdan virüs almıştık arkadaşlar. <laughs> Saftirik Scary Teacher. Sen bizim kanala göz diktin ha? He? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu an Scary Teacher bizim en büyük düşmanımız. Evet virüsümüzü yükleyelim kaçalım bakalım. Bakalım ne yapacak, başına neler gelecek arkadaşlar. İyi izleyin bakın.
Ha, şu kulaklığı takayım, bu ne? El oyuncağı. El oyuncağını da alayım. Ondan sonra zıpla zıpla. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ana neredeyim? Bu kıyafetler de değiliz. Taş devrine mi geldim? Ne oldu? Ha? Maymun goril. Goril.
<laughs> Oyun içine girdin.
Bırak peşimi.
<laughs>
Aa, olamaz. Olamaz.
Evet arkadaşlar oyunun içine girdi Scary Teacher. Oo. Evet arkadaşlar Hacker'a geldik şimdi. Hacker bizim Wilson amcamız tabii ki. Scary Teacher'ın halini gördünüz mü arkadaşlar? Bizim kanalımıza göz dikmişti. YouTuber olmak istiyordu ve en sonunda başına geleni gördünüz değil mi? Oyunun içine girdi resmen. Goril kovaladı goril. Hangi oyun o bilmiyorum ama. Evet şimdi Hacker amca. Neredesin lan? Hacker amca orada mısın? Bakayım. Yo. Anam.
Ha?
Oo hacker hareketine bakın arkadaşlar. Üst camdan.
Ne oldu, ne oldu?
Üst camdan kırdı ki.
Kim kimsenin kanalını ele geçirmeye çalışıyor çocuğum?
Senin kardeşin var ya Scary Teacher o işte.
Ay tövbe tövbe, Allah korusun.
Niye ne oldu?
Sakın sakın, biz senden iyiyiz iyiyiz.
Aa ilginç arkadaşlar. Wilson amca resmen benim tarafımı tutuyor. Helal lan sana. Bu kadar arkadaş seni boşuna sevmiyor değil mi arkadaşlar? Wilson amca o yüzden seviyoruz. Hani böyle kötü mötü ama olsun. Olsun en azından sempatik ya.
Aman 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 aman.
Evet kendi, evet Scary Teacher'dan, evet abisi bile bıkmış ondan ya.
Heh, buradasın ama seni yakalamaktan vazgeçmeyeceğim.
Wilson. Aa, oha neyse sen yakala da köpek balığı ısırmasın ya. Arkadaşlar iyi ki Wilson amca yakaladı ya. Az daha köpek balığı. Oo tuzağa da hemen çakmışsın hacker. Şş, bu arada bir al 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 dişlerini fırçalarsın.
Çakarım tabii, tuzaklar her yerde.
Wilson amca bu arada noob pro hacker yapıyoruz ha. Heh al.
He?
Evet ben bunu atlayayım.
Ne olmuş?
Aslında hacker benim ama olsun Wilson amca sen ol hacker.
O ne demek ya?
Ya uzman uzman şey demek.
Anladığım şeylerden konuş.
Yani bu işin en uzmanı adam demek ya.
Aa, helal sana, tabii ki de en uzmanı benim. Ama aç şu kapıyı.
Açamam o kapıyı. O kapıyı açarsam her şey biter. Evet. O kapıyı sen açabiliyorsan aç. Bakalım hackerlığını görelim bakalım. Açabiliyor musun? Nereden geliyorlar sanki. Allah. Kırdım acaba kapıyı? Kıramadı. Ne oldu Wilson amca? Sana hacker dedik var ya. Olmadı. Tekrar girelim abi. Burada bir şey olması lazım. Şuralara tekrar bak. Anam her şeyi kırdık. Hii, burada bir tane anahtar var. O ne? Onun buzunu eritmemiz lazım. Evet başka başka. Etrafta. Evet şuradan bir çıkalım abi. Aha. Lan sen hala.
He? Ben tuzak kuruyordum ben de he.
Tuzak mı kırıyordun?
He, su tuzağı.
Bak arabamı görüyor musun? Ferrari arabamı gördün mü? Sarı. Gel bakalım gel. Gel bakalım neymiş o tuzak kurmuş? Tuzak dedim budur.
Aa!
Heh işte bu. Al bunu da. Şuradan şöyle. Anam şöyle arkalara doğru gidelim. Abi burada yapılması gereken çok iş var ama buradaki olayımız sadece Noob Pro Hacker kapışmasıydı. Wilson amca bakalım biraz trolleyelim kendisini. Wilson amca.
He söyle.
Sen hırsız kuzenleri tanıyor musun?
Tanıyorum ya, çok saftirik bir tane birisi var ya.
O senin de kuzenin oluyor zaten. Herhalde tanıyacaksın.
He, tanıyorum tabii.
He onlar var ya noob onlar noob. Acemi acemi.
He, evet evet.
Dur bakalım. Alan nereden girdin sen? Anam camı.
He, yakaladın mı?
Anam nereden geldi?
Yakaladım bak, çekil sandalye.
Ana arkadaşlar nasıl girdi lan oradan? Çünkü hacker o. Hacker olduğu için. Oha burada şey varmış. Buzdolabını bunu da kapatacakmışız ya. Ulan var ya görememişiz. Allah yine.
Ah!
Yine yakalandık ya. Evet. Anam.
Bak he.
Oha evi kırdı resmen.
Evi kırarım ya, benim evim, istediğimi yaparım ha.
Al o zaman ben de senin kafanı kırarım böyle.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
He. Ha bunun buzunun erimesi lazım. Erimedi hala. Lan lan şunu çekin.
Dur girdim yine girdim.
He.
Ha?
Ulan o adam kaçarken yakalandık ya. Evet artık alabiliriz abi. Artık o anahtarı oradan alabiliriz. Evet lan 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 azıcık kalmış azıcık kalmış buzu. Hadi hadi hadi. Evet. Burada başka işimize yarayacak bir şey var mı? Etrafa bakalım Wilson Hacker amca. Aa PUBG tavası. Anahtarımızı da alalım. PUBG tavamız var. PUBG tavamız var. Gel bakalım. Gel bakalım. Hacker mısın? Maker mısın? Takır mısın? Tukur musun? Hadi gel. Gel hadi. Neredesin lan?
Tüküreyim mi?
Al lan. Of.
Aa!
Bak görüyorsun.
Hacker diyorsun, PUBG'ye geçiyorsun ama.
Ha, bu işler böyle. Wilson amca işine gelirse. Allah kaç. Topuk. Gel buraya gel. Al bunu da.
Kaç kaç.
Al. Çay demlersin kendine.
Kaç, bence de kaç.
Evet burada ne var? Hii, abi giremeyeceğiz buraya. Anam kovalıyor. Şimdi Wilson amcadan kurtulalım. Ondan sonra orada ne var onu bulalım. Evet şuradan bir atlayış yapalım. Saftirik şimdi orayı dolaşacak şimdi. Geçemiyor burada.
Heh, dolanıp geliyorum şimdi.
Heh, dolanıp gelsin. Biz PUBG tavamızı alalım.
He.
Hemen gidelim abi şuradan. Ne var burada buranın içinde? İnşallah güzel bir şeyler vardır. Ne varmış? Bakalım. Oo abi şuraya bak ya. Şey buldum resmen. Abi burada bir sürü şey var. Neyse mıknatıs kalsın. Arkadaşlar hazine buldum resmen. Gel Wilson amca gel. Gel gel.
Dur geliyorum geliyorum.
Al al al.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Ha söyle hadi, hadi.
Söylemiyor.
Söyle.
Gel. Seni.
Senin gerçekten de kardeşin doğru söylüyor. Abonelerin niye az ya?
Az mı?
Yakaladım.
Arkadaşlar Wilson amca da öyle diyor ya. Arkadaşlar lütfen. Lütfen arkadaşlar şu anda abone olmayan kimse varsa ve izliyorsa hemen abone ol tuşuna bassın var ya, bunları yüzünü kara çıkaralım ya. Wilson amcadan şey söyledi ya. Olamaz ya. Olmaz böyle bir şey. Benim arkadaşlarım, benim şu an bu videoyu izleyen herkes abone diye biliyorum ben. İnşallah öyledir. Hadi bakalım şu anahtarı alalım şuradan. Ana mankeni aldık elimize. Geliyor mu lan bu? Ana.
Ha geliyorum tabii. Ne oldu?
Al. Al PUBG tava. Lan atamadık, atamadık ya.
Ha?
Olamaz. PUBG tavasını vuracaktık suratına ya.
Oo!
Bakalım gel dur şu pembe anahtarımızı alalım. Şimdi elimizde mantar tabancası var artık. Kim korkar Wilson dayıdan? Hacker dayı. Hacker Wilson dayı. Hop. Hadi bakalım gel bakalım gel. Gel seni biraz trolleyeyim. Şuraya bir çıkalım. Abi şurayı açmam lazım. Allah gidiyor lan.
Ha geldim geldim geldim.
Olamaz. Oh arkadaşlar sıkıştım köpek balığıyla Wilson amcanın arasına ya. Olamaz. O üst katlara çıkmamız lazım. Orada manken var bir tane. Bana doğru bakıyor. Gel gel. Lan oradaymış o.
Ha geldi. Hacker Wilson amca geldi.
Hacker değil o. Hacker hacker.
Hacker.
Hıçkırık. Lan hıçkırık tutmuyor. Lan var ya hıçkırık diyecek utanmasan ya. Anam yandan çıktı.
Ha buradan geldim gördün mü?
Onam kafasına.
Oo!
Headshot yaptı. Aha burada trambolin var.
Nasıl trollüyorum seni ama?
Lan kim kimi trollüyor? Burada trambolin var. Ne yapsak acaba? Bunu kullansak mı? Wilson amca gelecek mi?
Aha geldim işte.
<laughs> Böyle kalırsın işte. Kafana alırsın böyle şeyleri. Evet şimdi gidelim abi. Artık şu içeri girmemiz lazım ya. Evet şu garajı da açamadık. Şimdi hemen şuradan girelim abi. Üst kata çıkacağız. Çok merak ediyorum üst katı ya. Evet şu kutuları şuna atalım. Lan köpek balığı. Vallahi var ya kutulara vururum kafana ha. Var ya yanımda hemen şu an arkadaşlar yanımda gezip duruyor köpek balığı var ya. Her an ayağımı kapabilir. Şu, al lan bunu da. Heh, takılırsın inşallah bozulursun. Evet şuraları güzelce temizliyoruz. Al bunu da, son kutu da senin olsun. Oo dişleri gördünüz mü ya? Canavar gibiydi ha. Oo arkadaşlar nereye geldik böyle? Bu ev harika. Evet bakalım nerelere gideceğiz buradan. Evet manken de oradan bakıyor dışarı. Evet arkadaşlar şimdi burada güvenlik odası bulduk. Evet görevimiz buydu. Güvenlik odası bulduk ve şu an bütün kameraları kapattık. Wilson amcanın işi bitti. Evet burası da mıknatıs odası arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Bakalım camı kırdık bakalım Wilson amca gelecek mi? Hayatta gelemez. Hayatta gelemez buraya. Evet arkadaşlar Noob Pro Hacker videomuz. Bakalım beğendiyseniz arkadaşlar yorum, bol bol yorum yapın. Kimi beğendiyseniz ve kanalımıza abone olmayan arkadaşlar mutlaka kanalımıza abone olsun ve Scary Teacher'la Wilson amcanın yüzünü kara çıkaralım. Utandıralım onları. Evet anam kıra kıra durdum her taraf ama. Niye gelmiyor? Çünkü tünelden... Oha. Geçemiyor çünkü tünelden. Evet. Olsun. Biz arkadaşlar kapışmamızı yapmış olduk. Lan şu köpek balığını şuradan alıp Wilson amcanın kafasına atasım geliyor ama. Evet. Başka bir kapışmada arkadaşlar mutlaka yazın ne istiyorsanız o kapışmaları da yapalım. Evet. Haydi bakalım biz buradan yavaş yavaş evet topuklayalım. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. <clears throat>